Evet, merhaba, selamlar. Yeni bir kazı kazan videosunda daha birlikteyiz. Bugün şansımızı para yağmuru ve süper altında deneyeceğiz. Süper altın yeni zamla beraber 30 lira olmuş. Son onlukları kazıyoruz muhtemelen. Videoya geçmeden evvel kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bonuslarımızdan başlayalım. Evet, kolye ve elmas. Bonuslarımız boş. 2000, 20, 10, 2000, 500.000, 500.000, 10, 20, son numaramız 40. Evet, süper altınımız boş çıktı. Geçelim. Para yağmuruna geçiyoruz. Öncelikle sembollerimizi kazıyalım. Altın, tren, atnalı, kart ve çuval. Bakalım bizde hangileri var. Yonca, yoncamız yok. Bavul, bavulumuz yok. Balonumuz yok. Yat yok. Hazine yok. Kasa yok. Araba yok. Taç yok. Pasta yok. Ev yok. Uçak yok. Yüzük yok. Tavşan yok. Zar yok. Yüzük yok. Yıldız yok. Kolye, kolyemiz yok. Elmas yok. Cüzdan yok. Ve son olarak anahtar. Anahtarımız da yok. Bugünkü kartlarımız boş çıktı. Şanssız günümüzdeyiz yine. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarda muhabbet edelim. Gelin. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bol şanslar.